Şimdi
Bu 106 modelinin biraz daha arkaya doğru geniş. Kolçak ayarı daha pratik yapılıyor. Şuradaki düğmesinden. Buradan yapılıyor.
Bunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı 56 bin olması lazım. Bakacağım.
Bu da mı dolma teker? Dolgu teker.
Aynen dolgu teker. Ön arka dolgu. Yani isterseniz hani şey gelirse, yüksek gelirse bunu da çıkartabilirsiniz. Oraya visko minder koyabiliriz.
Böyle tekerlekli sandalyeler var.
şey soracağım. Ya kolçaklar nasıl?
Böyle tekli var.
Mesela kolçaklar geliyor.
Böyle sandalyeler.
O şekilde. Yine fiyat şeyi aynı olsun.
Bunu koyarız. Daha şey olur sizin için. Derin olur o şey kolçakları.
Şimdi bu zamanla çöküyor. O alttaki şeyler rahatsız ediyor.
Hı hı.
Akülere diyor.
Yok, bunlarda sırt yatma özelliği yok.
Bu daha güzelmiş de ya.
İkisi kolçaklı, bir de diğeri kolçaklı.
Bu aynen.
Başka yok kolçaklı.
120'de de var aynı şekilde. Onun fiyatı biraz yüksek söylemiştiniz.
Evet.
Yani sırtı yatarlı model var ama kolçakları yüksek olmuyor.
Pekala bunun fiyatı ne kadar?
Bunlar lityum bataryalı. Uzaktan kumandalı şey onunla kontrol edebiliyorsunuz. Uzaktan kumandasıyla sırtını yatırabiliyorsunuz.
Bunu ayak basma yeri biraz
Aşağıda kalıyor.
yok, o değil. Tek çift yani. Şey bitişik olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
O da aynı fiyat.
O da 63.000 TL. O da uzaktan kumandayla katlanabiliyor. Sürüş yapılabiliyor. Yani 105 diğerlerinden daha uygun gibi geldi size.
Bu, evet o yüzden oturuyorum şu an.
Hı hı.
Sait bir göster. Ben de söyleyeyim.
İyi.
Bak bu 42 bin lira. Bunun kolçakları kalkıyor. Engelli arkadaşlar da izlesin diye YouTube kanalım da var.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra rahat ama bunun sırtı rahatsız eder mi Sait? Biraz alçak geldi. Ama düşmüyorum evet.
Evet, sabit duruyorsunuz.
Baktım.
Hı hı.
Alçak ama
Sırtı yok, çok da alçak değil.
çok da alçak değil, değil mi?
Yok.
Sen bunu bana uyarlarsın değil mi?
Bunu uyarlar da şu benim hoşuma gitti çünkü.
Aynen, onları biz de yaparız zaten.
O pahalı olan mı?
O 106 modeli.
Evet.
O biraz daha fiyatı yüksek, 42 bin değil.
Yok, en güzeli zaten şey.
Bak şu.
Ya o da güzel. Bu arkadaki var ya 120 modeli.
Şu mu? Heh.
Onu göster. Durumu iyi olanlar alsın.
Bu ne kadar? Bunun fiyatı ne kadar işte?
Çok güzel.
O 105.000 TL.
105.000 TL.
Biraz geriden çek, şunu çek, şey yap.
Kaç taksit yapacağım?
Ona da aynı şekilde yardımcı olur.
Taksitler sadece 3 taksit mi?
3 takside kadar vade farkı yansıtamayabiliyoruz. Onun dışında 12 aya kadar taksit yapabilirsiniz kredi kartına. 3 aydan sonra vade farkı yansıyor.
Ha, üçünü peşin yapıyorsunuz. 3.
Hı hı. Aynen. Böyle daha iyi mi?
İşte ayakların uçları boşta kalıyor. Bir de
Diğerinde kalıyor muydu bunda?
diğerinde kalsa da ona biz ucuna ölçü ayak yok kalmıyordu.
Hı hı.
Sadece yüksekliği şey kalıyor. Onu da yükseltiyorduk.
Tamam.
Yüksekliğini ayarlıyorum ben.
Evet evet.
Ayarlanıyordu. Şimdi bunun şeyleri
Öyle göstereyim.
yükselt bir bakayım.
Bayağı bu arada aküyle şey arası bayağı geniş değil ya.
Ha?
Aküyle oturan arası bayağı geniş.
Evet.
Ha, sen çekin.
Aslında ben benim için, kendim için şu güzel. Bir de şu manuel sandalye var ya.
Evet.
Ondan daha önce kullandım, çok rahat.
Hangisi?
Şu üç desenli olan var ya.
Sırtı yatarlı olan. Ekoseli anladım. O da aynı sırtı yatarlı. İkisi de aynı neredeyse. O sadece ekoseli.
Evet. Ben en son neye bindim? Şu. Şu.
105'e bindiniz, 105'i beğendiniz.
105'i beğendim.
Hangisini? Tamam, onu mu alıyorsun?
Onu bana uyarlarız değil mi?
Ayarlarız, ne yapalım?
Evet.
Tamam. Hadi hayırlı olsun. Diyelim mi?
İnşallah.
Son kaç bin lira olur mu?
Kartta mı? Yani takside yapabileceğimizi söyledim. 3 ay vade farksız yapabiliriz.
Tamam.
Evinde.
Mardin'de mi? Güzeldir ama ya.
Ha, şimdi gideceğiz şimdi inşallah.
Yazın daha güzel olur. Tokat'ta Barvin'de.
Yok.
Ben de bir söyleyeyim. Senden sonra. Çok hızlı geçme. Yok.
Yok dünya.
Tekerlekli sandalyeci. Sait abi.
Sandalye. Lütfen.
Tekerlekli sandalye. Tekerlekli sandalyeci.
Tekerlekli sandalyeci.
Tamam.
Akülü sandalye bakıyoruz. Böyle.
Derya Hanım'a da bir sandalye aldık sonunda.
Bakalım inşallah.
Ne?
Ben bir süre konuşayım.
Konuş. Buyurun.
Daha önceki sandalyemi 8 sene kullandım. Ve alt ve sırt bölümü eskidiği için yer açmaya başlamıştı. Yedek parça da zaten çok pahalı. O yüzden daha uyguna burayı buldum. Bakalım taksitlendirebilirsek. Şu modeli almayı düşünüyorum. Demin zaten ben yine birçok seçenek var zaten de.
Çıkartayım. Römer R105 model.
Romer. Romer 105 modeli. Yanları da kalkıyor düşmemem için.
Tamam.
Burada arkadaşlar burada gösteriyorlar bize sağ olsunlar.
Selam arkadaşlar. Şu anda D100'den Sakarya istikametine gidiyoruz. Derya Hanım'ın da ihtiyacı olan tekerlekli sandalyeyi de aldım. Güle güle binsin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Kesene bereket, teşekkür ederim. 3 taksit aldık ama
3 taksit aldım.
Allah ödemek kolaylık.
Ödemeye kolaylık versin inşallah Cenab-ı Allah.
Amin.
İnşallah ödeyebiliriz. Allah utandırmasın.
İstanbul'da fazla duramıyoruz zaten.
Evet.
Gidiyoruz evimize.
Şu anda evimize doğru yola çıktık. Gelirken de arkadaşın annesi Medine'den gelmiş, Umre'den de böyle bir şey almış. Seccade.
Geldi.
Seccade var. Burada tesbih almış.
Bak bak. Bak kaldır. Tespih çok güzel. Pembiş pembiş.
Tesbih var. Bir tane hurma verdi bir paket bize.
Evet.
Teşekkür ediyorum ona.
Ama
Allah kabul etsin. Allah tekrar nasip etsin.
Medine hurması mı? İran hurması mı bilmiyorum.
Medine hurmasına daha çok benziyor ya.
He.
Çok güzel bir hurma.
Kesesine bereket.
Kesesine bereket.
Allah bize de nasip etsin.
Amin inşallah. İnşallah cancağızım inşallah. Kaptanınız ben Sait.
Yolcu Derya.
Hayırlı yolculuklar diler.
Ben de muavin oluyorum.
Evet, bu da bu hanımefendi mavin oluyormuş.
Evet. Hayırlı yolculuklar diler.
Benden şoför olursa, senden de muavin olursa
Hayır olsun.
hayır olur inşallah.
Amin.
Gene trafiğe takıldık. Yemek yiyecek bir yer lazım bize. Ekmek alacak bir yer lazım bize.
Çok acıktık.
Hatunu sahile götüremedim ama denize yaklaştırdım.
Kocaeli.
Güzelliğe bak lan. Ana.
Evet.
Benim vatanım cennet cennet. Anlayana, anlamayana zaten yok.
Cennet vatanım. Cennet vatanım benim.
Bayrağın güzelliğine bak. Ne güzel dalgalanıyor ki.
Yavaşla yavaşla. Şu dalgalanmayı bir seyredek.
Çok güzel ha.
Aha. Dalgalan şanlı bayrağım. Sonsuza dek dalgalan. Sana uzanan eller kırılsın.
Ey maşallah.
Tamam, devam edelim.
Ha. Ha buraya park edelim.
Tamam.
Tamam. Ha. Tamam.
Cama çıkarsın, sıcak.
Derya Hanım. Çok mu sıcak şu? Yandın mı?
Cam aç, çok sıcak.
Tamam açacağım. Hadi Allah kabul etsin herkese. Gidelim yemeğe. Hatıma pide aldım. Kuşbaşılı pide canı çekmiş. Canı sağ olsun canımın içinin. Afiyet şifa olsun.
Yiyip gidelim hemen.
Yiyelim yola çıkalım inşallah. Acı turşumuz da var şöyle Deryacan.
Tamam.
Güzelmiş.
Tamam.
Haydi bismillah ya Allah. Yeşil bir alana durduk böyle. Yol kenarı. Arkadaşlar. Şimdi tavuklara biraz mısır attım. Koşanıyla birlikte attım mısırı. Bakalım hayvanları da bir bırakalım. Hayvanlar nasıl? Hayvanlar da biraz sevinsin. Şimdi canla başla bizi bekliyorlar. Bak arkadaş. Bak şu hayvana bak. Aşağı indi. Bak hadi bakalım. Bakalım.
Hı. Abo. <laughs> Hı. Bakın arkadaşlar, bu güllü. Arkadaki kırmızı. O uçuyor vallahi. Oy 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 yerim sizi oy. Kızım sen ne yapıyorsun kızım? Bak. Arkadaşlar bu da benim bir tanesi. Benim güzel kızım bu da. Fıstık kızım, ha kızım bu. Canım benim canım hadi. Hadi git hadi sen de ye. Hadi hadi kızım hadi. Heh. Çok sevindiler. Bu yavrucak da benim arkamda gezer. Her tarafımda gezer. Şunlara bak. Ne oldu kız bak. Al al. Tombişe bak. Toprak banyosu. Kül banyosu. Bak bak. Bir de yumurtalara bakalım. Ne kadar yumurta var. Kaç yumurta yapmışlar. Ha bakalım. Buğday yapmış koymuştum. Yok. Yok ya. 3 gün yok arkadaşlar. 3 günde yaptıkları yumurtaya bakar mısınız? Hepsi 3 tane. Burada yumurta yok mu? Yok. 3 yumurta mı yaptınız akşama kadar? 3 günde. Yemi bitirmişler. Bakalım başka nereye yapmışlar. Suları var. Bu makine, çapa motorunda. Buraya bırakıyorum. 3 tane yumurta yapmışlar. Galiba ben sizi boşuna besliyorum. Ama yine de börtü böcek kalmıyor. Temizliyorlar. Hoş geldin güzel.
Hoş bulduk.
Canım hiç. Sağ salim geldik elhamdülillah.
Çok şükür bundan sonra daha güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah.
Allah kuşlara bak. Karga lan bunlar.